Merhaba. Bugün sizlere birkaç kitap önerisinde bulunmak isteyeceğim. O zaman önerilerime geçiyorum. Şaka, alay ve hazır cevaplarıyla Yahya Kemal. Süleyman Bulut'un hazırladığı bir kitap. Aslında açık bir konusu yok. Ama Yahya Kemal adlı komik bir adam var ve bu kitabın içerisinde ise bu adamın komik fıkraları gibi düşünün. Nasrettin Hoca fıkralarına benzer paragraflar var. Bunu komedi kitabı sevenlere öneririm. Veya canınız sıkıldığında açıp okuyup gülebileceğiniz bir kitap bence. Öneririm, güzel bir kitap. İkinci önerim Genlerin Şifresi adlı bir kitap. Yazarı Bilgin Adalı. Bu bir bilim kurgu kitabı ve konusu ise şöyle. İlke adlı bir kız var. Kendi halinde bir kız bu kız. Bir gün dayısının laboratuvarına gidiyor ve orada bir rastlantı sonucu geçmişin kilidini açıyor. Her rüyalarında atalarına dair, çok eskiden yaşamış atalarına dair anımsamalar gerçekleşiyor. Bunu da öneririm. Bilim kurgu kitaplarını özellikle sevenlere. Ben severek okuyorum. Bence çok güzel bir kitap. Evet, burada da İyilik Dükkanı adlı bir kitap var. Yazarı Mevlana İdris. İyilik Dükkanı kitabının içinde şöyle komik, nasıl söylesem, komik paragraflar var. Fıkrayla pek alakası yok. Ama gerçekten komik şeyler var. Mesela burayı okuyabilirsiniz. İçinde işte komik komik paragraflar var. Öneririm. Okuyup gülmek isteyenler için çok iyi bir kitap bence. Tavsiye ederim. Bildiğinizi düşünüyorum. Yeşilin Kızı Eni adlı bir kitap. Bunun birinci kitabı, ikinci kitabı, üçüncü ve dördüncü kitabı var bildiğim kadarıyla. Ama beşincisi de olabilir belki, bilmiyorum. Yeşilin Kızı Eni, Eni adlı bir kız var ve bu kız yetim bir kız. Yetim bir kızın başından geçen olayları anlatan bir kitap bu. Öneririm. Biraz uzun bir kitap ve 4'e kadar çıkıyor. Ve Eni hayal gücü çok geniş ve Bayağı çeneli bir kız. Öneririm ve kitabın birincisinin yanında şöyle bir hatıra defteri çıkıyor. Hediye olarak. Ama diğer kitaplarda çıkmadığını sanıyorum. Bu yüzden bu kitabı öneririm ama bu şekilde bulmazsınız. Üzerinde bu kızın olduğu bir kitap olması gerekiyor. Ben bunun kılıfını çıkardım. Bu yüzden öyle. Yoksa kılıfı var. Bunu da çok öneririm. Bu da bir roman. Öneririm. Bu da komik kitaplarımızdan birisi Dedemin Bakkalı. Şermin Yaşar'ı illaki duymuşsunuzdur. Çok iyi bir yazar. Bu da Şermin Yaşar'ın bir kitabı. Şermin Yaşar'ı çoğunuz severek okuyordur diye düşünüyorum. Burada da eğlenceli, komik ve çocukların düşündüklerini anlatan diyeyim ben size bir kitap. Bu kitabı ben gülerek okuyorum. Bazen sesli güldüğüm bile oluyor. Çok keyifli bir kitap. Öneririm. Bu son önerimdi. Umarım beğenirsiniz önerdiğim kitapları. O zaman iyi günler.